Merhabalar.
Merhaba.
E, merhaba sevgili balıklar. Mayıs ayı için geldik. E, Mayıs ayı için de normal tipik olarak bir e, yeni ayımız, arkasından da ay sonuna doğru bir dolunayımız var. Mars sıfır derece Koç'ta başlıyoruz. Venüs zaten e, tahtına oturmuş, yani boğaya geçmiş bir şekilde başlıyoruz. Güneş boğada, sıcacık bir ay, e, güzel bir ay. Kendisinden çok büyük umutlar beslediğimiz bir ay. E, umut beslemek de balığın işidir. Evet, ne diyorsun Mayıs balık?
Ee, Mayıs güzel bir ay olacak. Balıklar için de güzel bir ay olacak. Ee, en önemlisi e, senin de söylediğin gibi Mars e, Koç burcunda ve sıfır derece Koç'la bir Mayıs ayına başlıyoruz. Şimdi sıfır derece Koç burcu e, yoğun Mars enerjisi barındıran bir derece. Mars'ın da burada olması hani e, iyice Mars Mars bir e, enerji olacaktır ve bunu kazançlarıyla ilgili alandan alacaklar yükselen balıklar. E, şimdi bu nokta bizim çok acemice davranabileceğimiz, hataya çok açık olduğumuz, çok aceleci, hızlı kararlar alıp uygulayıp e, ve e, hata e, yapabileceğimiz bir alan. E, balıklar da bunu, yükselen balıklar da bunu para evlerinde karşılayacakları için bunu e, para kaybına özellikle dikkat etmelerini öneriyorum. E, çok yanlış harcamalar yapabilirler. Özellikle evet bu etki tüm Mayıs ayına yayılmakla beraber ilk haftası özellikle bu enerji çok daha yoğun olacak. Ee, yanlış harcamalar yapabilirler. Acemice alışverişler yapıp e, bir daha hiç kullanmayacakları e, pek çok şeyi satın almış bulabilirler kendilerini. Para kaybedebilirler dikkat etmezlerse, yanlış yatırımlara yönelebilirler. E, bu ayki en önemli mücadele alanları parayla ilgili olacak. Harcamaları artacak. E, bunu ne yazık ki söylemem lazım. Söylüyorum ki önlem alsınlar, dikkatli olsunlar. Hani bu e, yoksa kimseyi hani korkutmak ya da e, yanlış bir e, enerji yüklemek adına değil, e, baştan dikkatli olmak e, önemlidir. Eğer dikkatli olurlarsa da bu etkileri zaten almazlar. Ama mücadele ettikleri alan kazançları ile ilgili e, olacaktır. Şimdi e, çok güzel bir e, yeni ayımız var. Boğa yeni ayı var. E, bunu sekiz Mayıs'ta yaşayacağız. E, yakın ilişkileri, akrabaları, yakın akrabaları, işte kardeş, kuzen gibi yakın çevre, yakın akrabalarla ilgili ilişkilerinde, anlaşmaları, sözleşmeleri, imzalı işleri, iletişimleriyle ilgili alanda muazzam şanslı bir yeni ay e, karşılayacak yükselen balıklar. E, bu ay yeni bir takım anlaşmalara başlayabilirler bu Oğlak e, yeni e, pardon Boğa yeni ayıyla. E, bir takım anlaşmalar, sözleşmeler, imza gerektiren işleri varsa, artık retro da yok zaten, o açıdan da hızlı bir ay olacak. E, Elbette ki her zaman söylüyorum, yeni ay günü bir şeye başlamak değil. Evet, yeni aylarda yeni işlere başlıyoruz ama e, ayın biraz ışık almasını beklemek lazım. Yeni aydan iki üç gün sonra ideal zamandır. İşte e, onu on biri gibi e, hafta sonuna denk gelmiyorsa, eğer varsa e, imza atmaları gereken bir yeni bir sözleşme, anlaşma, e, bir takım ticari faaliyetler için son derece kazançlı bir yeni ay burada başlatabilirsiniz. E, para konularına elbette demin söylediğim etkilere dikkat ederek. E, kariyerleriyle ilgili alandan ayın sonunda, yani yirmi üç Mayıs'ta e, ki bu yirmi Mayıs gibi, hatta biraz daha öncesinde etkisi başlar, bir yay dolunayı var. Bunu da en görünür oldukları alandan, e, kendi haritalarının aslında en üst, en tepe noktasından bir dolunay alacaklar. E, bu aynı zamanda hem kariyerleriyle ilgili hem de görünür oldukları e, kendi e, sosyal statülerini, sosyal etiketlerini e, tanımlayan bir yeni ay. Burada görünür olmakla ilgili, kendilerini göstermekle ilgili e, ufak tefek krizler olsa da iyi yönetilebilirse gayet başarılı e, başarıları imza atabilirler bu dolunay sırasında. Bir takım şeyler evet sonlanır, bir e, bitiş ve kapanma enerjisi vardır dolunaylarda ama e, bitişlerde zaten yeni başlangıçları getirecektir. Kariyerlerinde örneğin bir e, pozisyonu biter, başka bir pozisyona terfi alabilirler. Çünkü e, görünürlüklerini art, arttıracak da bir şeydir. E, onuncu evden alınan dolunaylar genelde iyicil çalışır. E, bu da değerlendirilebilir yükselen balıklar için ama dediğim gibi ufak bir krizle gelecek çünkü yöneticisi e, biraz krizli bir pozisyonda. E, tabii bu e, dolunayın yöneticisi aynı zamanda balığın da yöneticisi. Jüpiter yirmi dokuz derecedeyken, yani analitik derecedeyken bu dolunayı yaşayacağız.
Evet.
Dolayısıyla balıklar da bu dolunaydan kuvvetli etki alacaklar. E, dikkat elden bırakılmadığı sürece, ilişkiler iyi yönetildiği sürece, e, fırsatlar iyi kullandığı sürece yükselen balıklar e, Mayıs ayını güzel ve keyifli geçireceklerdir. Dördüncü evlerinde de bir e, Jüpiter geçişi yaşayacaklar. E, bu da ev, aile konularını, e, yuvayla ilgili, anneyle ilgili, toprakla ilgili konuları genişletip büyüte, büyütmek açısından da yararlı olacaktır onlara zaten.
Evet. Şimdi bunlar iş değiştirseler bile Ee, önceki işlerinden çok çok daha e, iyisi olacaktır mutlaka. Hani bu ikinci evindeki bir takım e, işte sıkıntılar, o Mars daha oraya yeni girdi, orayı tarayacak ama mesela bu neden olabilir?
Tabii tabii.
Ee, üçüncü ev e, şanslı parıldıyor. Belki bir araba alacaksın. O yüzden hani ödemeler seni e, zorlayacak, yani kendi işte e, harcadığın, kendi kazandığın paradan bir e, mecburen bir kısıntıya gitmek zorunda kalacaksın. Ama mal sahibi olmak için, yani mesela e, araba almak için güzel zamanlar ki Jüpiter orayı taradı geçti. E, belki almışlardır bile. Bu ödemelerle ilgili sıkıntılar olabilir. E, yükselen balıkların ben e, kilo ile ilgili bir değişiklikleri olduğunu düşünüyorum. Ya almışlardır ya vermişlerdir. E, muhtemelen vermiş olma, çünkü Satürn biraz şey yapıyor, e, girdiği yeri daraltıyor ya. Eğer vermediyseniz de e, bu Satürn'ü kaçırmayın. Satürn buradan çıkmadan, e, yani o Satürn'ün kısıtlayıcı, küçültücü, daraltıcı etkisini e, belimizi falan daraltmakta, göbeğimizi küçültmekte kullanabiliriz. E, çok güzel kilo vermek için güzel zamanlar. Evet tabii e, biraz ki benliğimizi <laughs> baskı altında hissediyor olabiliriz ama iyi taraflarını da e, söylemekte fayda var. Bunu, e, o zorlukları o şekilde kullanabilirsiniz ve dediğim gibi yani araç almak için çok güzel bir zamanlar. E, işte böyle kısa kısa telefon görüşmeleri, kısa kısa yolculuklar, bunlar size çok iyi gelecek. Ruhunuzu hem ruhunuza iyi gelecek, hem kendinizi daha güzel hissetmenizi sağlayacak, benliğinizin parlamasını sağlayacak ki buna ihtiyacınız var. Çünkü on ikinci evinize Plüto girdi. E, o Plüto orayı e, ki zaten yükselen balıklar depresyona ve içe dönmeye böyle e, çok meyilliler. E, o yüzden bu tip hani e, kendilerini iyi hissetmelerine e, ile ilgili bir fırsat buldukları zaman hemen orayı kullanmaları çok önemli.
Evet.
E, şey yapalım. Bahar aylarını güzel değerlendirelim. E, balıklar güzelliklerden keyif almasını da bilirler.
Hı hı.
E, kendi kendilerini depresyona sokmadıkları sürece kışa kışa girersiniz. Baharın yazın depresyon yok. Kışa <laughs> beklesin. Plüto biraz ilerlesin.
<laughs>
O zaman hani o enerji biraz daha e, hafiflemiş, en azından alışmış olursunuz. O zaman daha kolay atlatabilirsiniz. Bahar ve yaz depresyon yasak balıklar. E, tadını çıkartıyoruz. Boğa güneşinin e, pırıl pırıl böyle. Arkasından ikizler güneşi fıkır fıkır. E, çok güzel gelecek bunlar hepimize. E, araba alın.
Evet.
Alın yani, araba alın. Var mı ekleyeceğim bir şey?
E, yok hayır yani e, dediğin gibi doğru, e, ay da on ikinci evlerindeyken zaten bir Mayıs ayına başlayacaklar. Evet biraz e, içe dönük bir enerjileri olabilir. E, ama hani balıkların bu alışık oldukları bir enerji. O yüzden hani başka bir burçtan e, daha az etkileyecektir onları, o enerjiyi. E, Plüton da zaman içinde onların e, mutlaka iç dünyalarını çok daha güçlü hale e, getirecektir, e, güçlendirecektir onları, psikolojilerini. E, benim başka söyleyeceğim bir şey yok. Para konularına dikkat.
Evet, yükselen, yükselen balıklar şeydir, gizli çapkındır. Bu o, yedinci evdeki Lilith, yedinci evdeki Juno, o Lilith şey yapabilir arkadaşlar. E, düz duralım, düzgün duralım. E, hani çok bilinmez e, bir şey yaparlar. Çünkü e, daha da duygusalmış gibi falan yapıp şey yapabilirler. Bu taraflarını biraz örtbas edebilirler ama e, şey insanlardır yani, çapkın insanlardır. Aşk, aşk bir kere, aşk insanı. O yüzden e, bu Lilith burada eğer e, evliyseniz veya ciddi bir ilişki içindeyseniz e, buraları biraz e, bozabilir. O yüzden geçen ayki videolarda da söylemiştik. Hala bu transit devam ediyor. E, yani dengelerimizi iyi koruyalım. E, Dimyat'a pirince giderken eldeki bulgurdan olmak diye bir şey var. E, riske atmayalım yani kendimiz için e, önemli ilişkileri. Evet. İyi bir ay diliyoruz hem balıklar hem size hem bize. Öbür ay görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.